Paranoyak mısın? Evet, çünkü bugün ben öyleyim. Sanki herkes bana bakıyor ve... Tavuğa bak, beni izliyor. Balıklara bak.
Ne yapıyorlar?
Hepsi bize bakıyor. Yürüdüğümde garip sesler ve fısıltılar duyuyorum. Ben paranoid hissediyorum.
Ha, zombi öldürdü lan golemi.
Zombi golemi mi öldürdü? Sanki takip ediliyor gibiyim. Bundan kurtulmam için ya sakinleştirici bir serum içmem ya da zihnimi berraklaştıracak bu kitabı okumam gerek. O zaman hepinize iyi seyirler. Evet Miraç geldin. Ha, hoş geldin dünyaya, hazır mısın?
Hoş bulduk. Bir daha vurma ama bak ölüyorum.
<laughs> Ne vurma, dur tamam, canın kaç?
Bir.
Bir mi? E hani birdi? Ha bir.
Ben öldüm. Ne vuruyorsun ya?
Harbiden, harbiden birmiş lan, pardon, özür dilerim.
Neredeyim ben?
Buradayım buradayım gel. Ha şimdi paranoyaklaşmadan önce hemen yemek toplayıp e, bir şeyler toplamamız lazım, yoksa kafayı yiyeceğiz.
Geldim. Ya toplayak ya.
Gerçi senin kafayı... Lan oğlum niye yanıma... <laughs> Senin kafayı yemen için herhangi bir şeye ihtiyaç yok ama şu an.
Ya nereye soktum biz zaten belli değil bak.
Normal Minecraft dünyası, herhangi bir şey yok.
Yani bakacağız da ne olacak.
Yani sadece sadece garip olaylar başımıza gelebilir. O kadar yani, o herkesin başına gelen şey.
Nasıl bu
Belki moblar bizi yani...
Ne yapacak moblar bizi?
Neyse, onu izleyip göreceğiz beraber.
İyi peki.
<laughs> Miraç şimdi şöyle bir şey var. Bizim kendimizi koruyabilmemiz için, evet Miraç çok güzel bir şaheser yapmış. Bizim kendimizi koruyabilmemiz için bir serum yapmamız gerekiyor. Bu serum akıl sağlığı kaybetmeme serumu.
Ne serum? Nerede yazıyor akıl sağlığımız? Ben görmüyorum.
Şu an yazmıyor. O sen hissedeceksin zaten. Sen normal hayatta akıl sağlığını kaybettiğin zaman bir yerde mi yazıyor Miraç?
Vereceğim ben. Yazmıyor.
Heh.
Başım dönüyor.
Tamam işte başın dönecek yine. Hadi. Bunun için ya bir serum yapacağız ya da bir kitap yap- yapacağız. Evet. Tavuğu kestiğine göre devam edebiliriz. Aa, lama.
Abi o et vermiyor. Ne yapacaksın onu? Vurma vurma, tükürecek kafana şimdi ya.
<laughs> Çok güzel tükürüyor. Ya vurma vurma.
Lama tükürdü, ben yap.
Ya bir kaktüs bulmamız gerekiyor, yeşil boyaya ihtiyacımız var ya da ışık tozu yapacağız. Onun için de Nether'a gitmemiz gerekiyor.
Hemen gel şöyle gidiyor.
Bence çölü falan boş ver. Nether'a gidelim. Burada bir yer buldum. Aa, bura neymiş lan böyle?
Allah Allah.
Vallahi hiç haberim yok. Direkt burada başladı. Yemin, ed- yemin ediyorum planlı değildi arkadaşlar.
Allah Allah.
Vallahi. Neyse ben biraz taş kazıyorum.
Oo bir de bir daha.
Obsidyen varsa orayı bir topa şey yapsana.
Şöyle yapalım burayı ya.
Önce kazmam yok.
Kazma yok, gerisini nasıl yapacağız?
Gerisini nasıl yapacağız? Bilmiyorum.
Bir tane daha lazım buraya.
Aa, paranoid hissediyorum şu an. I feel paranoid yazıyor.
Bende de yazıyor da hiçbir şey hissetmiyorum.
Tavuğa bak, beni izliyor.
Nerede lan bakayım?
Tavuğa bak.
Beni izlemiyor ki.
Seni izliyor şimdi.
Zaten normal Minecraft'ta izliyor zaten bakınca Oğlum zaten izliyor.
İneğe bak, ineğe bak, beni izliyor. Yok oğlum, normal değil.
Ne normal değil? Bu inek zaten beni izliyor. Tamam, bu normal bana.
Ya oğlum modun modun şeyi o. Duyuyor musun sesleri?
Gelmedi bana ses. Sana ver, verdi o zaman paranoya. Bana vermedi.
I feel paranoid yazmıyor mu sende?
Yazıyor. Daha ses gelmedi ama. Ha şimdi geldi.
No, ne? Lan ne oluyor?
Ha şimdi geldi ses.
Bir şey dedi. Turn around mı bir şey. Ben biraz balık falan avlayacağım ya. Miraç.
Evet.
Balıklara bak.
Ne yapıyorlar?
Hepsi bize bakıyor.
Oğlum, harbi lan ha, bakıyor harbi bu sefer. Vursak ne olur?
Bilmiyorum ki. Aa kesebiliyoruz.
Ölüyor.
Aa enayiler.
Ha kes. Ne güzel işte. Bize bakıyorlar.
<laughs> Miraç modun içine ettin kanka. <laughs> Kork Bizim burada korkmamız lazımdı.
Niye oğlum? Ben bundan niye korkacağım ben?
<laughs> Bir git ya lanet kişi.
Mükemmel.
Kulaklarıma bir şeyler oluyor. Bizim bir an önce paranoid şeyi bulmamız lazım. Kafayı yiyeceğiz yoksa akşam.
Balıklar güzeldi ya.
Oğlum inek hala bana bakıyor lan. Ben bu ineği keserim.
Kes.
Bu kadar hızlı başlayacağını tahmin etmiyordum arkadaşlar da. Neyse dur şurada hemen bir taş falan kazayım. Sen de bakma artık ya. Şu tavuğu da sen kessene. <laughs> Tavuğun, tavuğun ölüm sesi. O da olur. O da olur. Yanmaz değil mi bu?
Aydınlandık ya. Ekranı görmüyordum. O yüzden yaktım onu.
Mantıklı. Ee, odun koyayım olmadı. Bak orman yangınlarını hep Miraç çıkartıyor arkadaşlar.
Yapıyorum.
Şuna baksanıza. Lan çıkartma çıkartma manyak.
Yanmaz ya, bir şey olmaz.
Lan nasıl yanmaz?
Ya bir şey olmaz ya. Aydınlanırız biraz.
Etleri pişirelim de arkadaşlar.
Benim balıklarımı kim pişirecek?
Balıklarını kendin pişir Allah Allah.
Fırın yap.
Fırın var işte.
İçine koyamıyorum. Ha, boşmuş.
Ya Miraç gerçekten. Miraç aynı yerde dolanıp durmayak ya.
Niye? Ben seni takip etmek istiyorum.
Gel fark. Sen paron... Belki de paranoid sensin ha. Sen beni takip ediyorsun diye paranoyam ben. Ağaç sen.
Seni takip ediyorum.
Koyun ne yapıyor lan?
Normal gidiyor. Sen öldürelim onu ya.
Ha zombiler geldi.
Benim bu balta niye kırılmıyor? Aa, onarım var.
Aha. Miraç bence birazcık gezelim lan.
Tamam gezelim gel.
Arkadaşlar koyun bulamadık. Koyun bulamadığımız ilk gece. Hep Miraç yüzünden.
Koyun bulduk ya bir tane.
Bir tane koyundan ne işimize yarayacak?
Buldum ben.
Bir tane yatak bile yapamayız. Buralarda niye bu kadar çok lama var?
Diyecek bir şey yok. Lama biyomu.
Gel bir tane köy bulalım sana gel.
Köyde vardır değil mi burada kesin bir tane?
Olması lazım yani. Sonuçta Minecraft.
Minecraft olduğu için yakınlarda bir köy olması gerek.
Gelsene. Gel gel buradan gel. <laughs> Niye gelmedi buradan?
Oradan niye geleceğim lan? He, lava mı atacaksın?
<laughs> Yo, ne alakası var ya?
Yemezler.
Sen de hemen yani yanlış anlıyorsun.
Burada domuz var. Yok inek melek. Aa koyun bir sürü var lan koyun.
Bak şurada bak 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 şuradaki yaratık var ya, bu oyuna mod da ekleniyor.
O ne lan?
Gözlerine bakınca sana hediye veriyormuş. Baksana. Gözlerine bak ama. Niye bakmıyorsun?
He bakıyorum.
<laughs>
Gelsin bakayım o şimdi. Aa, kim lan? Hayırdır?
Evet Miraç ölüyor arkadaşlar. İyi izleyin. Oo helal olsun lan.
He ne sandın ya? Biz Minecraftçıyız. Eski Minecraftçı.
Bu bir Ender Pearl.
Ender Pearl'üm var, senin yok.
<laughs> Baltam var.
Ha, benimki de var. Hem de büyülü baltam var.
Ya hiç sorma ya. Sen bütün itemleri çaldın ya Miraç. Nasıl olacak bu?
Ben aldım.
Aa dur hayır. Ben ölüyorum.
Sen patla ya.
Ne patlayacağım ya. Bir sen mi Minecraftçısın?
Bir şey yapmıyorlar.
Biz de Minecraftçıyız.
Bana zarar vermiyorlar.
Sana niye zarar vermiyorlar biliyor musun? Çünkü sen aslında yoksun. Ben halüsinasyon görüyorum. Sen aslında yoksun Miraç. Kafanda ok var. Miraç ölüyorsun.
Aa! Oğlum niye demiyorsun lan?
Lan söyledim.
Yatak yapıyordum.
<laughs> Vallahi söyleyecektim. Bir anda oldu.
Ya
Lan ne vuruyorsun zaten canıma. Aa bak bak bak. Arkasında. <laughs> Saklanmış.
ne yapıyorsun?
Sen sen uçma.
Sen koyunlara mı vuruyorsun?
Oğlum senin uçmaman lazım.
Yo.
Çok saçma.
Ben mi uçuyorum?
Hayır. Koyun uçuyor şu an. Allah Allah. Senin benim yatağım var mı benim?
Gel gel bir yatalım.
Orada sabah oldu zaten ya.
Var.
Bak bana bakmayın. Bana bakmayın. Silahım var. Kanka ne olur bakmayın ya. Lan lan. Sakin ol.
He gördüm.
Oğlum şey de bana bakıyor. Enderman falan da bana bakıyor.
Sen mi, sen mi fısıldadın?
Ben fısıldadım ya.
Oğlum bakma lan, bakma yeter bak döveceğim seni ha.
O nasıl duydun lan onu? Abi yat artık şunu adam.
Oğlum lan sabah oldu, ne yatacağım ya.
Yat şuna.
Gel şurada bir şey var. Bu neymiş ona bakıyorum.
Çok uzaklardan götürdüm onu.
La bir dur.
Ne o?
La bir dur alayım.
Ya ben bakacağım.
La dur. <laughs> Ben gördüm önce.
Hop dur bakalım. Bana bırak. Bana bırak. Ben buldum onu. Nerede sen buldun lan? Ne yapacaksın sen cüzdanı burada? Kira vermezsin, bir şey vermezsin.
Gelmeyecek ki o demir kazmayla kırılmış. Bak.
Harbiden lan. Ne bu?
He.
Demir kazman var mı?
Senin niye gözünde gözlük var?
Güneş gözümü yakıyor.
He, ben de diyorum gerçekte mi taktın lan? Oyunda takmış adam.
Lan ne oluyor?
Gerçekte taktın sanıyorum ya. Ne oldu?
Oha buralardan bir ses geliyor. Sana gelmiyor mu?
Yo, gelmedi.
Her şey bana bakıyor şu an ya.
Bakayım, ben de sana bakıyorum.
<laughs> Kömür lazım bu arada iksir için. Oğlum git başka yerde topla ya. Aa, vallahi <laughs> sinirlerim bozuldu ya, manyak mısın?
Başka kömür bulamadım ben. Ha demir, demir var burada. Demir var burada. Hem de bir yo kaç tane? Lan çık. Kaç tane var? Benim, ee, ben aldım hepsini. <laughs> Benim onlar. Ben yürü. Nereye vuruyorsun? Orada bir şey yok ki. Üç tane demirim oldu.
Vuracaksın lan.
Tamam, ben bununla şimdi kendime kazma yapacağım.
Bende de üç tane var.
Çalmaya çalışıyorsun değil mi?
Yo.
<laughs> Bak çaldı şu an, geldi mi? Bak. Ha.
<laughs> Yap iki tane demirle hadi bakayım.
Orman yangını çıkarırım. Ver demirimi.
Ben vermiyorum.
Orman yangını çıkarırım. Ha ileride çıkmış zaten. Onu ben çıkartmadım bu.
Nerede lan? Aa harbiden. Aa, burada lava pit varmış. Burada yapalım biz şeyi. Nether portalını.
Çıkart su kovası. Ver demirimi.
Bir kova yap, su yap, şuraya portal yap.
Ha.
Bakayım nasıl yapıyorsun.
Yani dur. Vurma sakın. Suyu bir akıtayım şuraya da dur.
Yok ne vurması ya? Tamam akıt oraya suyu. Yok vurmuyorum lan, ne vurması?
Ee, ee, ben ölmedim. Kendini öldür.
Yap lan tamam, bir şey yapmıyorum hadi.
Yok sen yapacakmış gibi hisset.
Lan yok yapmıyorum hadi hadi. La vallahi yapmıyorum.
Yürü.
La vur, ne vuruyorsun? La bırakıyorum işte seni.
Dur ya.
Demirlerimi ver. Bir tane var. Aa demir benden kaçıyor.
Daha yok.
Ne oluyor lan? Az önce demir benden kaçtı. Bak şimdi herhangi bir item koyacağım yere. Bak. Görüyor musun? Kaçıyor.
Ha kaçıyor lan harbi.
Kafayı yedik herhalde. Ya of bir iki saat bir şey yapacaksın yapamadım be. Yok sen beceremeyeceğim bu işi ya. Kaldık yine. Lan kömürleri de var. Kömürüm yok. Benim bir tane demirim eksik.
Niye bu?
Senin yapacağın işi. Evet arkadaşlar, Miraç'ın <laughs> gerçek yüzünü gördünüz. Hani o bilgili Miraç var yani böyle. Evet arkadaşlar, bunu biliyor muydunuz aslında?
Al obsidyen sana, daha ne istiyorsun?
<laughs> Tamam hadi gel ya. Çöl bulalım seninle ya. Başka biz Nether'a gidemeyeceğiz bu gidişle. Aa kurbağaya bak uçuyor.
Uçar tabi.
Lan kurbağa uçar mı manyak?
Ha bu niye uçuyor lan? Dur indirelim.
<laughs>
Neredeymiş köy?
Bu taraflarda. Ben bir kere paranoid olunca hep paranoid olacağız zannediyordum. O iksire ne gerek varmış o zaman?
Yo. Aa köy.
Ha burada da var. İki tane köy var. Önce şuna gidelim sonra oraya gidelim. Bilmiyorum, burada da varmış. Bakayım dedim, bir şey bir şey söylemesem de.
Ben onu gördüm zaten. Gel golem var. Golemi senin üstüne salacağım.
Aa tamam çok güzel. Çok güzel çok güzel. Kağıt bulduk. Çok iyi oldu. Goleme mi? Yo niye saldırayım? Hadi üç tane blok koy altına.
Koyamam.
Niye?
Aa bu oldu.
Ben paranoid hissediyorum.
Ha, zombi öldürdü lan golemi.
Zombi golemi mi öldürdü? I see you.
I see you.
Sen de mi duyuyorsun?
I see.
Lan dur, canım az ha, vurma sakın.
Niye kapımıza vuruyorlar?
Bilmiyorum, geldik karşı köye gidelim.
Tam bu kadar yeter kaktüs. Ne yapacaksın kaktüs?
Lazım, Allah Allah, eve götüreceğim.
Söyleyeceksin kaç tane lazım oldu. Lan lav var burada, lav var.
<laughs> Ya
<laughs> He, yok öyle ya.
ne oldu?
He, bak hile açtım bir de.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Hadi vur. Hadi, ne oldu?
Anca hile açıyor bu ya. Bak tavşanlar uçuyor burada. Sen game mode'da takıl ya.
Tavşanlar mı uçuyor?
Ha, uçuyordu.
Manyak mısınız oğlum, siz niye uçuyorsunuz?
Senin gibi, senin gibi, senin gibi işte.
Ben uçuyorum diye hepiniz uçmak zorunda değil. Aa, hepsi uçuyor. Ne var lan? Tavşan. Ne güzel bakıyorsun lan sen bana orada. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya iki tane kömür koyuyoruz. Ortaya iki tane kağıt koyuyoruz. Lan dur bir konuşuyorum ya. Aa.
<laughs> Konuştu oğlum, benimle ne işi var?
Evet, ben kitabımı yaptım. Miraç ne bok yerse yesin arkadaşlar. Miraç. Açma lan dur. <laughs> Miraç Miraç. Al, ihtiyacın olacak buna.
Ne bu? Kitap yazıyor da bunda. Basamıyorum bunu.
Evet Miraç. <laughs> Hadi gel. Gel V S gel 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 buraya gel, kaçma.
Buna basılmıyor.
Gel lan gel, nereye kaçıyorsun?
Buna basılmıyor ya.
Paranoid o. Onu okuyacaksın, üfleyeceksin onu. Oğlum sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun? <laughs>
Oo, uç, tamam karşıya geçtim. Oo, game mode işte.
Tamam arkadaşlar.
Yakalayamayınca insan game mode'a geçiyor.
İyi. Ne game modu oğlum? Survival'dayım gayet.
Güzel uçtun valla. Sağlam uçtun ha.
Ne, ne uçması ya? Aa.
Arkam bayağı havada havada
Arkadaşlar gördünüz mü uçtu? Hiç uçtuğumu gördünüz mü? Arkadaşlar Miraç'a geldiği için teşekkürler. Evet bak şu anda suratını göremiyorsunuz.
sağlam uçtun.
Çünkü yok, öldürdüm onu. Artık olmadığı için <laughs> çıktı. Oyundan. Kanka küstün mü ya?
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum.